Eski pazar Yenice ile, Ovacık Eflani ile, eşsiz Safranbolu ile, dört dörtlüktür Karabük'üm. Özü doğru, sözü doğru, hak seveni insan dolu, tertemiz düzenli yolu, Karabük'üm, Karabük'üm. Atatürk'üm emir vermiş, tek hedef Kardemir demiş. 13 hanelik bir köyden Karabük meydana gelmiş. Atatürk'üm emir vermiş, tek hedef Kardemir demiş. 13 hanelik bir köyden Karabük meydana gelmiş. Her tarafı yemyeşildir, doğanın o cennetidir. Yönetimi düzenlidir. Karabük'üm, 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 sevgi dolu Karabük'üm. Her şey seninle çok güzel, canım benim Karabük'üm. Dünya miras listesinde bizim güzel Safranbolu. Tarih kokan kültürüyle Safranbolu, Safranbolu. Hayırıyla, yardımıyla hep lider Safranbolu'da. Melek gibi bir insandır Şefik Yılmaz Dizdar Baba. Atatürk'üm emir vermiş, tek hedef Kardemir demiş. 13 hanelik bir köyden Karabük meydana gelmiş. Atatürk'üm emir vermiş, tek hedef Kardemir demiş. 13 hanelik bir köyden Karabük meydana gelmiş. Her tarafı yemyeşildir, doğanın o cennetidir. Yönetimi düzenlidir.
Karabüküm, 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 sevgi dolu Karabüküm, her şey seninle çok güzel, canım benim Karabüküm.
İstanbul Havalimanı'nda dalında lider olmayı başaran Cimla Rentekar, sevgili Soner Gönen 20 yıldır ustalıkla yürüttüğü araba kiralama işinde her zaman ekonomi fiyatlarla her marka yeni arabaları ve seçkin usta çalışanları ile İstanbul Havalimanı'nda gurbetçi kardeşlerimize ve de herkese hizmet etmenin gururunu yaşıyor. Cimla Rentekar, araba kiralamada bir numara. Soner Gönen ve ekibi İstanbul Havalimanı'nda sizleri bekliyor. Cimla Rentekar.
Evet sayın seyirciler, selamlar, sevgiler sunuyoruz. Nereden?
Çaycuma'dan, Zonguldak Çaycuma.
Evet efendim, Çaycuma'dayız. Burası restoran değil, market değil. Burası kablo
Kablo fabrikası.
fabrikası. Evet efendim. Zonguldak Çaycuma ilçesindeki Enkap Kablo'dayız. Sevgili fabrika müdürümüz Mustafa Kurt Beyefendi yanımızda. Onunla beraber gereken bilgileri o bize verecek. Biz de soracağız, anlatacağız değil mi efendim?
Evet Yunus Bey.
Evet, selam, merhabalar.
Merhabalar Yunus Bey.
Bir tanıtalım kendimizi efendim.
Öncelikle fabrikamıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu ziyaretinizden dolayı teşekkür ederiz. Kısaca ben önce kendimi tanıtayım. Ben Elcab Kablo Fabrika Müdürü Mustafa Kurt. Burası bir kablo üretim fabrikası. Aynı zamanda kablo gruplama üretiyoruz. Biz beyaz eşyaların buzdolabı, çamaşır makinesi gibi, evet, bu kullandığımız beyaz eşyaların içerisindeki kablo takımlarını üretiyoruz.
Kablolar oraya gidiyor değil mi? Ne güzel.
Yani elektrik aksamındaki en güvenli olan kısmı, en değerli kısımlardan bir tanesi olan kablo gruplama üretiyoruz. İmalatlarımızın değişik bölümleri var. Bunları teker teker gezeceğiz.
Evet.
Çok köklü bir firmayız. 26 yıldır bu sektördeyiz. 26 yıldır beyaz eşya sektörüne hizmet etmekteyiz.
Ama biz 3 aydır veya 6 aydır buradayız değil mi efendim?
Buraya yeni taşındık, yeni açtık burayı. Ayrıyetten bir fabrikamız hemen bunun iki parça ilerisinde var. Orası ana imalat fabrikamız.
Evet.
Merkezi bir ofisimiz var. Ayrıca Güney Afrika'da da aynı işi yaptığımız bir kablo fabrikamız var tekrar.
Sahipleri kim acaba?
Burası iki ortaklı bir şirket. Necdet Tıskoğlu ve Refik Balkan olarak iki.
Refik Bey ve Necdet Bey'e buradan sevgiler iletiyorum, başarılar diliyorum. Ne güzel bir iş yapıyorlar değil mi efendim?
Evet, ben merak ediyorum. Şimdi bunu belirli bir markalara mı veriyorsunuz yoksa her markayla çalışıyor musunuz? Mesela beyaz eşya dediniz ya. Belirli markalara mı veriyorsunuz yoksa herkesle mi çalışıyorsunuz?
Öncelikle Türkiye'nin önde gelen beyaz eşya firmaları Arçelik, Vestel gibi benzeri firmalara, daha sonra yeni DSH'ın bazı gruplarına, küçük ev aletleri yapan firmalara. Burada şu anda bize ham madde olarak gelen kablolar beyaz eşyaların içindeki ölçülere göre gruplanır. Buna bir iş emri alınır. Bu iş emrine göre kablolar belirlenen ölçülerde kesilir. Ucunda da elektrik bağlantılarını sağlayan kablo soketleri vardır. Kablo soketlerinin metal aksamları, elektriği ilerleten kısımları.
Evet.
Bu robotlar otomatik olarak bunları belirlenen ölçülerde programlandıktan sonra kesim işlemi yapılır. Kesim işleminden sonra da bu bağlar el işçiliği şeklinde diğer tarafta gruplamaya geçer.
Yani böyle bu parça olmadı bir ya buzdolabı ya çamaşır makinesi çalışmaz.
Kesinlikle çalışmaz.
Değil mi? Görüyorsun. Evdeki o çalıştırdığın çamaşır makinesi, buzdolabı buradan çıkıyor anlıyorum.
Tabii her şeyin bir fabrikası var Yunus Bey. Bu da o şekilde yani.
Burada ne yapıyoruz?
Burada da orada yapılan işlemin aynısı yapılıyor. Bu makine de aynı üretimi yapmakta. Dediğim gibi kablo gruplarının gruplama kablo soketleri takılıyor bunlarda otomatik olarak.
Efendim görüyorsunuz ne güzel parçalar. Bu parçalar olmasa evdeki çamaşır makinesi, buzdolabı çalışmaz. Helal olsun bu güzel Elcab Kablo firmasına ve çalışanlara, müdürümüze, patronlarımıza efendim. Sen nerelisin?
Zonguldak Çaycuma Kayabaşı Köyü.
Evet, ne güzel. Ne zamandan beri bu işi yapıyorsun?
2 sene oldu.
Maşallah. Helal olsun. Kaç çocuk var?
Yok, evli değilim şu an.
Evlisin ya. Bekarım ben sultanım. Evlenmem, evlenmem.
Hoş geldiniz.
Müdürümüzle aran nasıl Mustafa Bey?
Çok iyi. Allah başımızdan eksik etmesin müdürümüzü.
Ay ne güzel ya. Tamam, sağ olasın. Var olasın. Evet.
Evet, sohbetimize devam edelim.
Evet.
Sadece yurt içinde kablo grupları yapmıyoruz. Aynı zamanda yurt dışından önde gelen firmalarına da kablo grubu yapıyoruz.
Yurt dışına da.
Ayrıca sadece direkt kablo olarak da satışlarımız var. Biz sadece kablo gruplama değil, kablo satışı olarak da yapıyoruz. 56 ülkeye ihracat yapıyoruz. Bu şekilde de ülkenin döviz girdisine katkıda sağlıyoruz.
Maşallah ne güzel. O güzel işte. Bu hanımefendiler ne yapıyor şimdi abi?
Bizim için onlara da gelelim.
Gel. Gel. Gel Talat abi.
Evet. Merhabalar hanımefendi.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyi, siz sormalı.
Ne güzel evini bırakmış. Çocuğunu bırakmış belki de. Tabii ki ekmek parası bu güzel kablolarla iş yapıyor burada, değil mi? Memnunsun değil mi burada?
Evet, çok memnunum.
Nedir bu?
Bu birleştirme. Birleştirme. Gruplarımız var. Gruplara göre, terminalimize göre birleştirme yapıyoruz.
Ne güzel.
Öyle.
Elinize sağlık.
Teşekkürler.
Sağ olasın. Bak orada da bir hanım var. Bak bakayım. Ne yapıyor?
Herkesin yaptığı iş farklı demek ki. Ben şöyle dolaşayım. Merhaba hanımefendi, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizin bölümünüz ne oluyor? Yani kablonun hangi aşamasındasınız siz?
Biz?
Buzdolabı.
Evet.
Evet. Mesela az önce beyefendinin bahsettiği şeyin örneği oldu. Bu buzdolabı için bir parçaymış.
Evet. Terminal basıyoruz biz.
Evet.
Orada kesilip bize geliyor. Biz terminal basıyoruz.
Anladım. Evet, yani hepsinin ayrı ayrı bir bölümü var. Beyaz eşya, sadece beyaz eşyada değil demiştiniz. Aynı zamanda kabloları direkt gönderiyoruz demiştiniz. Yurt dışıyla da mı çalışıyorsunuz peki bu süreçte?
Buradaki fabrikamızda değil, diğer fabrikamızda yurt dışına da çalışıyoruz. Evet, burada sadece buzdolabı kablo gruplarını üretiyoruz.
Peki bu beyaz eşyanın dışında mesela bu gördüğümüz internet kabloları var. Fiber internet kabloları var mesela, geçişli, o cam içerikli. Bunlarla alakanız yok değil mi?
Bizim sektörümüz yüksek ısıya dayanıklı kablo imalatı. Evet. Biz silikon kablocuyuz. Aynı zamanda cam elyaf örgülü kablo da yapıyoruz. Ve bunları gruplama haline getiriyoruz. Biz internet kablo kısmında yokuz.
Evet.
Ama bizim yaptığımız katma değeri daha yüksek. Çünkü yüksek ısıya dayanıklı kablo prosesi diğerlerinden daha zor bir proses.
İsminizi alalım önce, tanışalım.
İrem.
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 İrem Hanım, öncelikle kolay gelsin. Heyecanınızı götürelim, biraz sohbet edelim. Şimdi burada hangi aşama yapılıyor ve neden bu kadar kalabalık çalışıyorsunuz bu süreçte?
Burada masa paket yapılıyor. Ürünler bize kablolar geliyor. İlk önce panoda hazırlanıyor. Daha sonra biz burada paketliyoruz bu şekilde. Kasalama yapıyoruz.
Yani son aşamasını mı siz yapıyorsunuz bu işin? O yüzden kalabalık bir ekip çalışıyorsunuz. Anladım. Burada güzel gözlü bir hanımefendi var. Bir de o tarafa geçelim.
Hülya.
Hülya Hanım.
Evet.
Şimdi bu dediğimiz gibi son aşama. Burada bir paketleme vesaire bir şey mi oluyor?
Biz bunları paketleriz. Ondan sonra ne derler, kasaları koyarız. Onları artık sevkiyata gider. En son buradan.
Yani işin en son masası burası oluyor anladığım kadarıyla. Bitiş noktası, öyle mi?
Özetleyeyim durumu. Şimdi buradaki pano dedikleri olay aslında basit bir olay değil. Bu panolar şu arkada gördüğünüz panolar. Kablo gruplarının beyaz eşyanın içine takıldıktan sonra Tekrardan devre hatası olduğu zaman çok büyük risk demek. O buzdolabının mesela komple iptal olması demek. Biz de
O zaman en önemli bölüm burası diye düşünüyorum ben.
aynen öyle. Biz de bunu ne yapıyoruz? Bu devrenin burada kontrolleri yapıldıktan sonra, yani elektriksel devre kontrolü yapıldıktan sonra buraya geliyor. Panoda bu bir test panosu aslında.
Evet, bu son hali yani. Evet.
Test panosundan geldikten sonra pakete işlemine geçiyor. Böylelikle orada ürünün hurdaya çıkma riskini minimuma indirmiş oluyoruz.
Yani siz bunu kontrol edebiliyor musunuz? Herhangi bir arıza var mı yok mu? En son haliyle.
Evet.
Anladım.
Size ileride diğer panolarda da bunu anlatacağım. Burada elektriksel devre kontrolü bizim için ve bu sektör için çok önemli bir şey.
Efendim bizim Nesli Hanım'ı da aldılar buradan. Sevgili Mustafa Bey dedi ki sen güzel çalışırsın. Sunucumuz çalışıyor. Ne oldu be, öğrendin mi bari?
Öğrendim tabii. Baktım ki siz mesaimi çok tutarsanız bu fabrikada çalışmaya başlarım Mesut Bey. Öğrendim bile. Şimdi.
Nesli dedin mi her şeyi yapar. Nasıl annesine gitti. Ben anneme diyorum dedi ve annesine gitti değil mi? Annene gittin mi?
Yok daha gitmedim, çalışıyorum işte sizinle. Senin olsun evin barkın, senin olsun yalan aşkın, hiç arama sorma sakın. Ben anneme gidiyorum, bir gün huzur vermedin ki, hiç yürekten sevmedin ki, kıymetimi bilmedin ki. Ben anneme gidiyorum, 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 ben anneme gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, ben anneme gidiyorum.
Ben el kaba gidiyorum. El kaba. Evet. Şimdi bu kızlarımız ne yapıyor burada?
Şimdi buradaki arkadaşlarımız da şu anda diğer masadaki gibi test grupları yapılmış ürünleri, devre testleri yapıldıktan sonra burada paketleme işlemleri yapılıyor ve sonraki aşamadaki plastik aksamları takılıyor.
Evet.
Bu bildiğiniz şu örnek veriyorum, şu kırmızı paketteki ürün. Buzdolabını ilk açtığınızda lambası yanıyor ya, bu lamba o lamba mesela.
Ha. Bak olan bu olan bak. Hanımefendi.
Buzdolabının içinin aydınlatma led lambası bunlar. Bu devre testlerinden sonra son bu ek parçalar yapılıyor. Burada toparlanıyor.
Bizi ilgilendiren kısmı.
Yani bu son aşamadır artık. Bundan sonra paketlenip son kullanıcıya gönderiliyor buradan. Buradan giden ürün de o üretim bandında buzdolabı olarak evinize ulaşıyor.
Müdürümüzle aranız iyi mi?
Çok iyi.
Çok iyi. Müdürümüz, evet.
Allah razı olsun. İyi.
Yok.
Sen adın ne senin?
Mükemmel. Gözde. Çok iyi.
Adın?
Tuğçe. Oya. Emel.
Emel, Emel. Rahmetli benim ablamın adı Emel. Nur içinde yatsın. Evet efendim. Beylerimiz de var. Değil mi? Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Yunus Bey.
Sen ne yapıyorsun burada şimdi?
Ben de
Kırmızıyla mavi. Ne yapıyor burada?
vantus yapıyorum Yunus Bey.
He.
Bunları birbirine birleştiriyoruz. Sonra buzdolabı.
Buzdolabı için mi? Evet.
Evet, buzdolabı ekibi. Sonra bu ikisini alıp eşleştiriyoruz.
Şimdi bu gelip kontrol de ediliyor buna. Ona göre tamamdır, okeydir.
Evet, buradan da arkaya veriyoruz. Oradan da birleştirme yapılıp panoya takılıyor.
Ne güzel, helal olsun. Bacım nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ne güzel bu işlerde çalışmak.
Evet.
Bir de müdürümüz tatlı olduğu zaman süper, değil mi?
Aynen.
Ağlasın. Evet.
Evet Yunus Bey, şimdi aslında genel bir özet yapayım durumu.
Evet.
Burada her ayrı istasyon gibi düşünelim ve burada bu pano üzerinde, buna karusel bant deniyor bizim kendi dilimizde.
Evet. Şöyle bir buradan dal abi. Evet.
Şu an bu karusel bant üzerinde ürünlerimiz parça parça aşama aşama giderek son noktaya geldiği anda ürünün bitmiş hali geliyor ve son noktada artık test aşaması oluyor grubun.
Bak dönüyor, ne güzel.
Buradan sıfırdan başlıyor ürün. Boş pano olarak gelir. Sonra üzerine gruplar tamamlanmaya başlanır. Her aşama ilerledikçe daha fazla parçası tamamlanıp bittiği yerde test edilir. Sonra da o gördüğünüz paket masasına verilir.
Ne güzel.
Aslında işin oluşturulduğu bölüm bu bölüm.
Her şey sizin kontrolünüzde ama o güzel.
Evet, burada bir sistem işliyor ve burada belli bir süre var. Personellerin yapılacağı görevler belli. Standart olarak bu panomuz döner ve gün sonunda standart ürünlerimizi alırız. Yandaki beslemeler, yandaki destek üretimler buna gün sonundaki adete hizmet etmek üzere planlanmıştır. Belli bir plan dahilinde.
Burada ablamız ne yapıyor? Merhaba abla.
Hoş geldiniz, sağ ol.
Burada bizim abla da var, aslan gibi.
Süngerlerini taktım, ürünlerini de. Şu süngerlerini taktım, süngerlerini.
He? Hay canım benim. Göster onu kameraya bak.
Süngerlerini taktım. Şimdi şunları kasalayacağım.
Kolay kalkıyor.
He.
Böyle yapabilirsiniz.
Şu siyah süngerlerini.
Göster abi.
Evet.
Nerelisin?
Buralıyım, Çaycumalıyım.
Kaç çocuk var?
3 tane.
Allah bağışlasın müdürümüz aslan gibi değil mi?
Sağ ol. Evet, evet. Allah'a şükür müdürümüze.
Mustafa abimiz ya, evet Allah.
Evet.
Kurt, değil mi? <laughs> Çok güzel.
Evet.
Evet efendim, Batı Karadeniz Yolcuları efendim BRT TV'de, sizin bizim hepimizin kanalı BRT TV'de devam ediyor.
Son olarak aşamasını da görmek istersen.
Ne efendim? Kim devam ediyor?
BRT TV'de Çaycuma'daki Elcab fabrikasında devam ediyor efendim.
Elcab.
Evet, Elcab kablo.
En son bahsettiğiniz bir konu vardı. En önemlisi test aşaması demiştiniz. Bu o kısım mı efendim?
Evet, şu anda o kısımdayız.
Evet.
Burada kablo grubu operasyonel şekilde hallolduktan sonra, bittikten sonra tamamlanan devre en son aşama olarak teste gelir.
Kısaca anlatalım burayı. Evet.
Teste şu anda göreceğiz. Ürüne devre kontrolü doğruysa eğer doğru test okey etiketi veriyor. Bu etiket olmadığı zaman üründe
Bunu buradaki cihaz mı veriyor? Siz karar vermiyorsunuz yani.
evet bunlar evet devre kontrol cihazları sağlıyor bunu.
Evet.
Daha sonra etiketini verir. Eğer ürünün üzerinde etiket varsa bu ürün testten geçmiş anlamına geliyor. Rahatlıkla kullanılabilir üretim bandında Arçelik veya diğer müşterilerimiz.
Her şeyin yenisi çıkmış gerçekten. Fabrikalarda eskiden her şey elle kontrol edilirdi vesaire.
Evet,
Şimdi bayağı bir teknoloji de gelişmiş.
biz genel olarak yani teknolojiyi yakından takip eden, inovasyona açık, sürekli geliştirmeyi planlayan bir firmayız.
Evet.
Sektörde mümkün olduğu kadar geride kalmamaya çalışıyoruz. Bütün gelecek planlarımızı da buna göre yapıyoruz.
Evet, çok güzel.
Çektirdiğin yetti artık, canıma tak etti artık. Çektirdiğin yetti artık, canıma tak etti artık. Katlanamam bitti artık, ben anneme gidiyorum. Katlanamam bitti artık, ben anneme gidiyorum. Senin olsun Barkın, senin olsun yalan aşkın, hiç arama sorma sakın. Ben anneme gidiyorum. Bir gün huzur vermedin ki, hiç yürekten sevmedin ki, kıymetimi bilmedin ki. Ben anneme gidiyorum, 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 ben anneme gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, ben anneme gidiyorum. Senin olsun evin barkın, senin olsun yalan aşkın, hiç arama sorma sakın. Ben anneme gidiyorum. Bir gün huzur vermedin ki, hiç yürekten sevmedin ki, kıymetimi bilmedin ki. Ben anneme gidiyorum, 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 ben anneme gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, ben anneme gidiyorum. Tutmadın ki bir sözünü, aşka yumdun hep gözünü. Tutmadın ki bir sözünü, aşka yumdun hep gözünü. Şeytan görsün o yüzünü, ben anneme gidiyorum. Şeytan görsün o yüzünü, ben anneme gidiyorum. Senin olsun evin barkın, senin olsun yalan aşkın, hiç arama sorma sakın. Ben anneme gidiyorum. Bir gün huzur vermedin ki, hiç yürekten sevmedin ki, kıymetimi bilmedin ki. Ben anneme gidiyorum, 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 ben anneme gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, ben anneme gidiyorum. Senin olsun evin barkın, senin olsun yalan aşkın, hiç arama sorma sakın. Ben anneme gidiyorum. Bir gün huzur vermedin ki, hiç yürekten sevmedin ki, kıymetimi bilmedin ki. Ben anneme gidiyorum, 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 ben anneme gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, ben anneme gidiyorum.
İstanbul Havalimanı'nda dalında lider olmayı başaran Cimla Rentekar, sevgili Soner Gönen 20 yıldır ustalıkla yürüttüğü araba kiralama işinde her zaman ekonomi fiyatlarla her marka yeni arabaları ve seçkin usta çalışanları ile İstanbul Havalimanı'nda gurbetçi kardeşlerimize ve de herkese hizmet etmenin gururunu yaşıyor. Cimla Rentekar, araba kiralamada bir numara. Soner Gönen ve ekibi İstanbul Havalimanı'nda sizleri bekliyor. Cimla Rentekar.
İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar, huzur verir sokakların İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar, huzur verir sokakların İzmir'im.